Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin otuzuncu bölümünde Cihan ve Alya Boranın mezarına gidince bir kadın ile karşılaşacaklardı. Fakat yeni sezonun ilk bölümünde bu sahne izleyiciye gösterilmedi ve farklı sahneler izleyiciye gösterildi. Yapım Boran'ın hikayesinde değişiklik yaptığı için fragmanda gösterilen mezarlık sahnesi revize edildi ve mezarlık sahnesi yapım tarafından değiştirildi. Geçen sezon Ümmü karakterine hayat veren Zeynep Kankonde'nin ise ailevi sebeplerden dolayı Uzak Şehir dizisine veda ettiği söylenmişti. Fakat yapım içinde konuşulanlara göre, oyuncu arka planda kaldığı için Uzak Şehir dizisine veda ettiği söyleniyor. Sadakat ise, geçen bölüm Mine'yi silah ile vurarak Mine'yi susturdu. Fakat Mine'den sonra bu sırrı bilen bir kişi daha Uzak Şehir dizisine dahil olarak, bu sırrı Alboralara karşı kullanacak. Mine'nin vedasına sevinenler kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.